Merhaba arkadaşlar, benim adım Suat Efe ve kameramanımız Ahmet Kan Efe. Biz kuzen oluyoruz. Şimdi ben size sihirli güçlerimi kullanarak ışınlayacağım. Kendimi ışınlayacağım, siz de bunu göreceksiniz.
Peki nereye ışınlayacaksın?
Kendimi mutfağa ışınlayacağım, sandalyenin oraya.
Mutfakta şimdi bakıyoruz. Sandalyenin orada hiçbir şey yok.
Gitme, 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 gitme.
Buyurun.
Evet, şimdi orada hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi sana benden iki tane olmasına imkan yok. Ben şimdi oraya gideceğim. Biraz uzaklaş, uzaklaş. 3, 2, 1.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani <laughs> yok. Bunun daha büyük bir açıklaması yok. Yani dediği yere bakalım.
Ya ne sandınız oğlum?
Buyurun burada.
Benim ışınlama gücüm var, gücüm. Ben kendimi ve
Peki şimdi başka bir nesneyi ışınlayabilir misin bizim için?
ışınlayabilirim. Bakın nerede bardak? Bir bardak mı? İşte gördüğünüz gibi bu bir bardak. Bak görüyor musun?
Peki bu bardağı nereye ışınlayacaksın?
Tam olarak şu kısmı ışınlayacağım.
Diyorsun çay keyfi yapıyormuş gibi olacağım. Hem kendime hem bardağa.
Şimdi 3'ten geriye sayacağım ve olacak. 3, 2, 1, hop. Oh ne hala ne memleket. Gördüğünüz gibi işte ışınladım. Bardak tam olarak şurada. Çevir lan çevir.
<laughs> Buyurun. Yani dediği yerde bunun başka bir açıklaması olamaz.
Bu arkadaşlar bu çikolata çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Her gün yiyorum.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar kameramanımız Ahmet Kan Efe'yi göreceksiniz. Kendini çevir.
Merhaba. Ben Ahmet Kaan Efe. Kameramanlık yapıyorum.
İyi günler.